Ne yapacaklar? Ee, ona, oğlan önce ah Kemal, Kemal için nefes alsın yeter. Vallahi. Alo Kemal, kız var yanında da dişi deve var, geliyor böyle. Tamam mı? Ama bok gibi de cimri, para yok. Oğlum bin taksiye gel, ben öderim. Kemal e, metroya biner gelir, taksi parasını alır, dört kişi oturur. Olay şöyle gelişir. Ben benimkine sorayım. İşte benimki adın ne?
Semra.
He?
Semra.
Semra. M'si var mı Semra diye? Semra.
Hayır, yok. Eklemezsen de yok.
Ekledik bile Semra. Oğlum Semra'lı şarkı var mı? Var. Uydururuz olmasa. Semra, ne, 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 Semra. Sizden yola çıkan Kemal hemen diğer gereksiz kıza aynı soruyu sorar. Senin adın ne? Havva. Ah, bak seninki Havva. Sıçtın oğlum. Niye? Gelecek bir yaprakta göreceksin. Bütün kızlar da dayak yiyecek. Sana da verecek. O yaprak sana kesin olmayacak. Sana deve tabanı lazım tabii hayvan Kemal. Ondan sonra rezil olacaksın. Ee, şeyde. Neyse Havvalı şarkı var mı? Yok. Adem e, aa, var. Sakın o şarkıyı söylemiyorum. Var ya öyle. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek diye şarkı var.
Ay.
Senin Havva hiç mercimek. Bilmiyor musun o şarkıyı?
Aa.
Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek diye bir şarkı var. Bu mercimek hareketindeki eşeklik bana ait. <laughs> Neyse, e, tabii ben hemen e, entelektüel olarak kıza soruyorum benim Semra'ma. Niye? Çok mu çirkinim?
Hala bir iyilik.
Yazıklar olsun. Öyle mi? Ay yok canım derken durum güzeldi. E, Semra ne iş yapıyorsun?
Hakim stajyeri.
Sıçtık oğlum.
Neymiş hakim?
Biz de potansiyel suçlu halindeyiz. Stajyer suçluyuz. Alkollü motosiklet kullanıyoruz. Ben geçen polisten kaçarken düştüm.
Stajyer hakim.
İki arkadaş motorla gidiyoruz. Polis geliyordu, ben de alkol had safhada. Ben kaçtım, o salak durdu. Polis demiş ki o niye gitti? O demiş ki tanımıyorum ben onu. O demiş ki iyi, sırtınızda aynı işaret var. Moda bu moda. O demiş arasana gelsin. <laughs> Ondan sonra neyse ben de kaçıyorum. Sokağa bir girdim, bir takla attım motorla, eve gittim yamuk yumum. Bu da gülüyor bana hayvan. <laughs> Neyse e, biz de potansiyel suçlu olarak olsun. Hakim bir tanıdığımız iyi olur ama böyle hakime de can kurban ya. Hakim diyormuş ki trafik cezasından seni ölüme mahkum. Sen öldür Semra'mı. Sen öl de öleyim, kır kalemleri Semra. Şansımıza kıza yalan söylüyormuşuz, evli çıkıyormuşuz. Boşanma davasında hakim Semra'ymış. <laughs> Sana on milyar şey bağlıyorum. Ee, <laughs> nafaka. Ha, ha. Sen bana yalan söylersin ama ben de. E, tabii sizden yola çıkan Kemal de diğer gereksiz kıza soruyor. E, Allah, senin, sen de mi hakim? Kemal birlikte sıçtı.